Çoğu insan için zehirlenmek endişe ve korkuya neden olur. Fakat bu durum Graham Young için tam tersiydi. İnsanları zehirlemek ve acı içinde kıvranmalarını izlemek onun bu dünyada sahip olduğu tek zevkti. Graham gerçek anlamda toksiklerin efendisiydi. Ona yaklaşan her insan zehirlenirdi ve bunun nasıl olduğunu kimse anlayamazdı. Graham yedi Eylül bin dokuz yüz kırk yedide Londra'da doğdu. Annesi oğlunun doğumundan üç ay sonra öldü. Babası ise bin dokuz yüz elli yılında yeniden evlendiğinde Graham oldukça tuhaf bir çocuk olmaya başladı ve kendi yaşındaki akranlarıyla sosyalleşmek istemiyordu. Ergenlik çağına geldiğinde Adolf Hitler'e karşı fazlasıyla bir hayranlığı vardı. Hatta boynunda gamalı haç kolyesi taşıyordu. Doğaüstü güçler ile ilgili kitaplara çok meraklıydı ve bu ilgisini çevresine de yansıtıyordu. Bir keresinde bir kediyi kurban etmek istemişti ve arkadaşlarından da bu ayine katılmalarını istemişti. Graham'in bilime karşı olağanüstü bir zekası ve mükemmel bir yeteneği vardı. Okulda kimya ile tanışmıştı ve tek ilgi alanı kimya olmuştu. Okulda aldığı kimya dersleri onun için yetersizdi ve evde de çalışarak kendisini bu konuda ilerletmek istiyordu. Babası ona bir kimya seti alarak bu konuda gelişmesi için cesaret verdi. Fakat bu hediye Graham için zehirler ülkesinin kapısını açan sihirli bir anahtar görevi gördü. on üç yaşına geldiğinde zehir bilimi hakkındaki bilgisi bazı kimyagerleri şaşırttı ve on üç yaşında olduğuna inanmıyorlardı. O da bunu bir avantaja çevirdi ve kimyagerleri on yedi yaşında olduğuna inandırarak çalışma amacı altında kendisine ağır metaller, arsenik, antimon ve talyum tedarik etti. Ağır metallerin çok az bir miktarına maruz kalsanız bile vücudunuzun herhangi bir hücresine yerleşerek orada yıllarca kalabilirler. Hücrelerin, organların ve sistemlerin normal işlevini bozarak vücuda ağır hasarlar verebiliyorlar. Graham'in en iyi arkadaşı Chris Williams'ın da kimyaya merakı vardı ve acı çekerek ölen deney farelerini izlemesi için Graham onu evine davet etti. Ama Chris bu konudan hiç hoşlanmadı ve ondan uzaklaşmaya başladı. Graham bunun bir ihanet olduğunu düşünerek onu cezalandırmak istiyordu. Kendisine ilk zehir kokteylini hazırladıktan sonra bunu test etmesi gerekiyordu. İlk kurbanı da tabii ki eski yakın arkadaşıydı. Onun sandviçine antimon ekledi ve onu bir deney faresi gibi gözlemlemeye başladı. Chris şiddetli ağrılar ve kusma nöbetleri geçirdikten sonra hastaneye kaldırıldı. Fakat bir teşhis konmadı.
Chris bu olayı birkaç kusma ve ağrılı sancıyla atlattığı için şanslıydı. Çünkü Graham bilimsel merakını tam olarak tatmin edemiyordu. Kurbanı hastalandığı sırada yakından gözetlemek istiyordu. Bu yüzden sürekli gözetleyebileceği birilerine ihtiyacı vardı. Mesela kendi ailesi. Ailesini zehirlemeye karar verdikten sonra ufak dozlar şeklinde buna devam etti. Yiyeceklerine ve içeceklerine kendi hazırladığı zehir kokteylinden ilave ediyordu. Aile bin dokuz yüz altmış birin başlarında zehirlenme belirtileri göstermeye başlamıştı. Bu olaydan sonra Graham'ın babası onun evde çalıştığı kimyasalları dikkatsizce kullandığını düşünüyordu ve istemeden ailesine zarar verdiğinden şüphelenmişti. Babası bu durumu Graham'e sordu. Ancak Graham bunun mümkün olmadığını ve tamamen dikkatli bir şekilde çalıştığını söyledi. Ailesini her gün biraz daha zehirliyordu. Kendisi de bazı durumlarda hastalanıyordu. Kasım bin dokuz yüz altmış birde Graham ablası Winifred'e kendi elleriyle hazırladığı bir fincan çay ikram etti. Ablası çayı içtiğinde tadı o kadar acıydı ki çöpe atmadan önce sadece bir yudum içebilmişti. Bir saat sonra işe giderken tren istasyonunda fenalaştı ve hastaneye kaldırıldı. Ablası belladonna otuyla zehirlenmişti. Doktorların bunu tespit etmesi üzerine babası artık gerçeği biliyordu ve oğluyla yüzleştiğinde Graham ablasını suçlayarak çay bardağına şampuan koyduğunu söyledi. Cevabı pek inandırıcı gelmedi. Babası şüphelense bile onun kasıtlı olarak ailesini zehirlediğini hiçbir zaman düşünmedi. Graham daha sonra yemeklere eklediği zehir dozunu arttırmaya başladı. Sıradaki kurban ise üvey annesi Molly olacaktı. Graham için kusursuz bir denekti. Üvey annesi yirmi bir Nisan bin dokuz yüz altmış ikide evlerinin arka bahçesinde acı içinde kıvranıyordu. Graham ise onu hayranlıkla izliyordu. Daha sonra babası Molly'yi acı çekerken buldu ve o gece hastaneye kaldırdı. Ancak çok geçmeden Molly yaşamını yitirdi. Ölüm nedeni beyincik sarkması olarak belirlendi ve bedeni hiçbir işlem yapılmadan yakıldı. Bu durumda üvey annesinin ölümüyle Graham'in hiçbir alakası olamazdı. Fakat üvey annesinin ölümü Graham'in bilimsel merakını köreltmemişti. Aksine daha da şiddetlenmişti. Molly'nin ölümünün ardından babası Fred'in kusma ve kramp atakları daha da şiddetli hale gelmişti.
Daha sonra babası Fred'in kaldırıldığı hastanede kendisine antimon zehirlenmesi teşhisi kondu. Graham sırıtarak hastaneye gitti ve babasını ziyaret etti. Doktorlar babasına yaşayacağını söyledi. Ancak karaciğeri çok tahrip olmuştu. Babası taburcu edildikten birkaç gün sonra tekrar hastaneye kaldırıldı. Çünkü Graham dayanamamıştı ve çaya bir doz daha zehir koymuştu. Oğlunun deneyinden sağ çıktığı için şanslıydı. Ancak bu olaydan sonra Graham'i şikayet etmedi. Bu sorumluluk okul öğretmenine düşmüştü. Okul öğretmeni laboratuvarda Graham'e ait kimyasal karışımlar ve zehirlerle ilgili bol miktarda materyalleri keşfetti ve hemen polise haber verdi. Bulunan bir defterde yetişkin bir insanı zehirlemek için ne kadar zehir gerektiğine dair ayrıntılı bilgiler yer alıyordu. Graham bir psikiyatristle görüştürüldü ve doktor onun zehir bilimi hakkındaki bilgisine hayran kalmıştı. Yavaş yavaş her şeyi döküldükten sonra doktor onun hiç şüphesiz bir psikopat olduğundan emindi. Polis detaylı arama sonucunda farklı yerlere gizlenmiş yedi çeşit zehrin yanı sıra çok sayıda antimon bileşiği buldu. yirmi üç Mayıs bin dokuz yüz altmış ikide sorguya çekildi. Ailesini ve okul arkadaşı Williams'ı zehirlediğini itiraf etti. Kendisine herhangi bir cinayet suçlaması da yapılamıyordu. Çünkü üvey annesi öldüğünde ceset yakılmıştı ve olası deliller yok edilmişti. Yaptığı şeylerden pişmanlık duymuyordu ve oldukça kibirliydi. Doktor, genç adamın toplum için çok tehlikeli olduğunu, zehre olan takıntısının anormal olduğunu ve bundan vazgeçmesinin imkansız olduğunu söyledi. Daha sonrasında yaşanacak olaylar doktoru tamamen haklı çıkaracaktı. Bunlar gerçekleştiğinde Graham sadece on dört yaşındaydı ve İngiltere'de bulunan yüksek güvenlikli Broadmoor Akıl Hastanesi'nde on beş yıl kalmasına karar verildi. Burası çoğu insanın gözünde hapishanedir. Fakat Graham için cennet sayılabilirdi. Çünkü etrafı hayal bile edemeyeceği çeşitli ilaçlar ve kimyasallarla çevriliydi. Doktorların yokluğunda ilaç kullanımıyla alakalı hemşirelere tavsiyelerde bulunuyordu. Graham'in buraya yatırılması deney yapma hevesini azalttı sanılsa da haftalar içinde başka bir hasta olan John Berridge'in siyanür zehirlenmesi sonucu ölmesi hapishane yetkililerini şaşkına çevirdi. Graham, defne yapraklarından siyanür çıkardığını diğer hastalara ve personele anlatmasına rağmen suçlu bulunmadı. John'un ölümü ise intihar olarak kaydedildi.
Koğuşlarda özgürce dolaşabiliyordu ve klinikten birkaç ilaçla kimyasal bileşen çaldı. Daha sonra personel aşındırıcı bir sodyum bileşiğini bir çaydanlığın içinde buldu. Eğer bu keşfedilmeseydi Graham kitlesel bir zehirlenmeye neden olacaktı. Doktorlar Graham'in zehir takıntısının hala devam ettiğini belirtti. Ancak zehir bilimi hakkında gizlice okumaya devam etti. bin dokuz yüz altmışların sonlarında Graham'in doktorları onun devam eden ölümcül takıntısından habersiz görünüyorlardı ve Haziran bin dokuz yüz yetmişte iyileştiğini düşünerek serbest bırakılmasını tavsiye ettiler. Graham bu haberi duyunca çok sevindi ve oradaki hemşireye "Burada kaldığım her yıl için bir kişiyi öldüreceğim" dedi. Bu sözler onun dosyasına not edildi ancak garip bir şekilde serbest kalmasına engel olmadı. dört Şubat bin dokuz yüz yetmiş birde serbest bırakıldığında yirmi üç yaşındaydı. Sonrasında bir pansiyona yerleşti. Eski mahallesini ziyaret ettiğinde onu gören komşular çok tedirgindi. Kendisine ihtiyaç duyduğu ağır metalleri temin etmek için Londra'da geziniyordu. Graham ile aynı pansiyonda yaşayan otuz dört yaşındaki Trevor Sparks ciddi derecede zehirlendi. Ancak Graham'in bu olayla alakası yoktu. Çünkü artık işinde ustalaşmıştı. Kızılötesi kamera lensi gibi askeri teçhizat üreten John Headland şirketinde yardımcı asistan olarak işe başladı. İşverenleri onun bir ölüm meleği olduğunu bilmiyorlardı. İş yerinde sessiz ve alçak gönüllü bir genç olarak görülüyordu ama konu kimyaya geldiğinde tam bir şeytana dönüşüyordu. Onun hastanede yatmış olması dışında kimse fazla bir bilgiye sahip değildi. Graham nezaketen çalışanlara çay servisi yapmayı severdi. Fakat tahmin edeceğiniz üzere bu çayın içinde sadece şeker yoktu. Londra'dan tedarik ettiği talyumlu çayı çalışanlara ikram ettikten sonra elli dokuz yaşındaki Bob zehirlenmişti. Ancak test yapan doktorlar bunun bir virüsten kaynaklandığını söyledi. Bazı ağır metaller teste çıkmaz. Talyum kokusuz ve tatsız olduğu için zehirlendiğinizi asla anlayamazsınız. Diğer şirket çalışanları da benzer kramplardan şikayet ettiler. Ancak hiçbiri Bob kadar ciddi derecede hastalanmamıştı. Bob yedi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş birde acı içinde öldü. Bu olaydan iki ay sonra bir diğer iş arkadaşı altmış yaşındaki Fred Biggs'te de Eagle'a benzer semptomlar görüldü. İşe gelmeyenlerin sayısı her geçen gün artıyordu. Çalışanlar olağan kramplar, saç dökülmesi ve cinsel işlev bozukluğu gibi çeşitli rahatsızlıklardan müzdaripti. Sonunda ise Biggs Londra Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne yatırıldı. Ancak çok geçmeden o da öldü.
Graham Young yine insanları teker teker katletmeye başlamıştı ve bu zehirleyerek öldürdüğü dördüncü kişiydi. Şirketteki ikinci ölüm büyük bir endişe yarattı. Bu noktada bir soruşturma gerektiğini nihayet düşünebildiler. Araştırma için şirkete gelen doktor herhangi bir enfeksiyon kaynağı tespit etmedi. Ancak Graham yine kendisini dizginleyemedi ve zehir bilimi hakkındaki bilgilerini şirkete gelen doktorla paylaştı. Doktorun şaşkınlığı şüpheye dönüştü. Bu durumu yöneticilere bildirdikten sonra polis olayı ele aldı. Zehirlenen hastaların ve ölen çalışanların test sonuçları tekrar incelendikten sonra hastalığa neden olan şeyin talyum olduğu belirlendi. Graham Young babasının evinde tutuklandı ve mahkemede masum olduğunu söylese de ceketinin cebinde talyum bulundu. Yatak odasında şirket çalışanlarının bir listesi bulunuyordu. Ayrıca Graham'e ait olan uygulandığı dozları, görülen etkileri ve kimin yaşayıp kimin öleceğine izin verip vermeyeceğini yazdığı başka bir günlük bulundu. Kendisiyle övünme arzusuna karşı gelemediği için polise onları zehirleyerek öldürdüğünü itiraf etti. Ancak bunu yazılı olarak kabul etmedi. İnsanları artık insan olarak görmediğini, insanların onun için sadece birer kobay olduklarını ve kobaylarını zehirledikten sonra onları gözlemleyerek günlüğüne not aldığını söyledi. Ayrıca antimonu seviyorum çünkü insanların üzerindeki etkisi bana güç veriyor dedi. Mahkeme tüm delilleri inceledikten ve tanıkları dinledikten sonra suçlu bulundu. Temmuz bin dokuz yüz yetmiş ikide dört kez ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Graham hapishanedeyken hayranlık duyduğu diğer bir başka seri katil olan Morse katili Brady ile arkadaş oldular. Birlikte çok zaman harcadılar ve satranç oynayarak Nazi Almanyası'na olan hayranlıkları üzerine güçlü bir bağ kurdular. Morse katili Graham'in aseksüel olduğunu söyledi. Onu yalnızca güç, klinik deney ve ölüm heyecanlandırıyordu. Morse katillerinden bahsettiğimiz başka bir videomuzu sağ üstte tıklayarak izleyebilirsiniz. Graham Frederick Young bir Ağustos bin dokuz yüz doksanda kırk üç yaşına girmeden hücresinde ölü bulundu. Resmi ölüm nedeni kalp kriziydi. Ölümünden sonra ondan hoşlanmayan diğer mahkumların onu zehirlediği veya hapishane hayatından kurtulmak için kendisini zehirleyerek intihar ettiği varsayımları da ortaya atıldı. Graham'in dünya çapındaki ünlülüğü ilk kez ölümcül bir zehir olarak tanınan talyumun etkilerini ön plana çıkardı. Talyum, birinci Körfez Savaşı sırasında ateşlenen A B D füzelerinde bir kaplama olarak kullanıldı ve yıkıcı bir etki yarattı.
iki bin beş yılında on altı yaşındaki bir Japon kız öğrenci annesini talyumla zehirlediği için tutuklandı. Japon öğrenci Graham Young'dan esinlenerek yapılmış bu filmden etkilendiğini iddia etti. Graham'in günlüğüne benzer zehir dozlarını ve tepkilerini not aldığı çevrim içi bir blog kullanıyordu. Graham Frederick Young, bilgisini ve zekasını kötü yönde kullanarak insanları katleden bir katil olarak hatırlanacak.